Merhaba arkadaşlar. on birinci yargı paketi artık bugün e, meclise geliyor. Orası kesinleşti. Çünkü bakan açıklama yaptı. Ve size daha önce hiç söylemediğim bir şey söyleyeceğim. Ben haklı çıktım. Öncelikle videoyu beğenen ve kanalıma abone olan arkadaşlara teşekkür ederim. İsteyenler açıklamadaki linkten ya da katıl butonundan kanala üye olarak destek verebilirler. <clears throat> Bakanın açıklamasını bir izleyelim.
Evet. Şimdi değerli arkadaşlar, tabii Covid düzenlemesi kamuoyunda çok tartışılıyor. Pandemi döneminde yirmi üç Temmuz iki bin yirmi üç tarihi itibariyle cezaevinde bulunanlar üç yıl ve sonrasında da beş yıllık bir denetimli serbestlikten yararlanmışlardı. Ee, ama suç tarihi itibariyle cezaevinde bulunanlardan daha önce suç işleyenler yargılaması uzun sürdüğü için bu denetimli serbestlik imkanından yararlanmamışlardı. Bu konuda özellikle meclisimize talepler e, iletilmişti. Bu konuda takdir meclisimizin, yani bu paket içerisinde yer, yer alıp almayacağı ile ilgili açıklamayı grup başkanımız yapacaktır. Yalnız burada bir af söz konusu değil. Yani Covid düzenlemesi bir af değildir. Burada e, Covid nedeniyle üç yıl denetimli serbestlik hakkından yararlananların e, suç tarihi itibariyle yararlananlardan daha önce suç işlediği ve yargılama uzun sürdüğü için buradaki bir eşitsizliğin ortadan kaldırılmasına yönelik taleplerin değerlendirilmesidir. Bu talepleri değerlendirecek olan, yargı paketinde yer alıp almayacağını takdir edecek olan da milletvekillerimizdir. Bunu hep beraber bekleyeceğiz.
Heh. beş yıl, beş yıl, beş yıl diyen mesela televizyon kanalları izliyorsunuz. Muhabir geçinenler, avukatlar, bilmem neler veya sizin e, referans gösterdiğiniz, o yayınlarını izlediğiniz bilmem ne garip garip tipler. beş yıl, beş yıl, beş yıl dediler değil mi? Ben ne dedim en baştan beri size? üç yıl. Ne diyor bakan? üç yıl ve beş yıldan faydalandılar diyor. Size anlattığım o kademe sistemini söylüyor. Yani izindekiler beş yıl, cezaevindekiler üç yıldan faydalandı. Devamında ne diyor? O dönemde diyor cezası kesinleşmediği için kesinleşenler üç yıldan faydalandı, diğerleri o üç yıldan faydalanamadı, onu getiriyoruz diyor. Ne oldu? beş yıl beş yıl diye bir tarafını yırtanlar ne oldu şimdi? Sonra hani ben haklı çıktım deyince hoca sen de hep böyle diyorsun. E ulan haklı çıkıyorum. Biliyorum çünkü. Biliyorum. Bilmeye de gerek yok. Beynim var ya. Beyin denen bir şey var insanda yani. Allah vermiş. Hani yürüyün diye ayak vermiş, bacak vermiş. Bir şeyleri tut veya şekillendir diye el vermiş. Görmek için göz vermiş. Anlamak için de beyin vermiş. Bunlarda beyin yoksa ben ne yapayım? Ne yapayım?
üç yıl orada apaçık yazıyor kardeşim. Cezaevinde bulunanlar artı üç yıldan faydalanır. Bir taraflarını yırttılar. beş yıl beş yıl, o zaman da beş yıl verildi diye. Beyin yoksunları. Al, bakan söylüyor üç yıl. Ne diyorum ben size? Olması gereken doğrusu budur. Teklif de bu şekildedir. üç yıldır. Dedim mi demedim mi? Demediğin, deyin de görüşelim yani. O beyinsizlerle beni bir tutuyorsunuz ya. Ben ona kırılıyorum yani. Yani hala aramızdaki farkı anlayamadıysanız bir gariplik, bende bir gariplik var demek. Demek ki kendimi ifade edemiyorum. Ya ne desem çıkıyor, hala üç beş zibidi geliyor. Oraya iki tane yorum yazıyor. Defolup gidiyorlar. Uğraşıyoruz. Ne diyorum? Doğrusu budur. üç yıl. Bak bakanlıkta üç yıl olarak vermiş. Ne dedim size? Büyük yoğunluk var. İnşallah beş yıl yaparlar. Keşke on yıl yapsalar diyorum. Ben istemediğimden değil. Ben doğrusunu söylüyorum size. Doğrusu budur. üç yıl. Çünkü cezaevinde bulunanlara üç yıl, o dönemde Covid izninde bulunanlara artı beş yıl geldi. Şu anda faydalanacak olan herkes cezaevinde bulunan statüsünde olacağı için artı üç yıl alacak diyorum. Anlatamıyorum ya. Ben bunu anlatamıyorum. Bakın ben çok iyi bir öğretmen olduğuma inanırım yani. Ama demek ki değilmişim. Anlatamıyorum. Anlatamıyorum. Ondan sonra diyorsunuz ki e sen de çıkıyorsun, haklıyım, çıktım, haklı çıktım. Çıkıyorum kardeşim, haklıyım çünkü. Biliyorum diyorum. Al üç yıl işte. Bakanlık üç yıl olarak vermiş. Tekrar söylüyorum. Yoğunluk var diye hazır ya fırsatı da bulmuşken af olarak da görülmüyor bu. Cezaevinde bir şekilde rahatlatalım. beş yıl yapalım derse ne ala. Keşke yapsalar, beş yıl yapsalar. Diyorum ya keşke yedi yapsın, on yapsın. Cezaevleri bir rahatlasın ya. yüz yirmi bin kişi ya. Büyük bir ilçe nüfusu kadar insan içeride fazladan yatıyor ya. Fazladan yatıyor. Siz olması gerekenle olması isteneni karıştırıyorsunuz. İnşallahla maşallahla bu iş olmuyor. üç beş tane zibidi oraya çıkıp beş yıl gelecek, beş yıl gelecek dedi diye benim bu işi bilmediğimi iddia eden tipler çıkıyor ya. Al. Alın şimdi o beş yılı alın. Ne tarafınıza sokuyorsanız sokun. O tiplere söylüyorum. Heh. O dönemde beş yıl faydalandı. Şimdi de beş yıl olur diyen o gereksiz salaklara söylüyorum işte. üç yıl diye vermiş işte. Adalet Bakanlığı üç yıl olarak vermiş.
Bundan sonra beş yıl yaparsa ne ala. Ne ala. Bak bu konuda ben ne dedim? Konuşmak istemiyorum. Çünkü bunlar çıkardığı yasadan da haberleri yok. Belki de karambole de beş yıl verebilir dedim. Ama dürtüyorsunuz yani. Hala yorum yazanlar var. Sen ne biliyorsun ki yazan beyin yoksul öküzler var. Bak hala. üç yıl al. O beş yılı alın. Ne yapıyorsanız yapın. İstediğiniz fanteziyi yapabilirsiniz o beş yılla. Beyin yoksunları. Hadi bilmiyorsun. İddia etme o zaman. Bakın. Ben çoğu şeyde kesin konuşmam biliyorsunuz. Çünkü ben bunların ne yapacağını hep derim ya, kefil olmam. Bunlar zırt der pırt yapar. Tamam mı? Bunlar çok iyi bildiğim şeyde bile her zaman açık kapı bırakırım. Derim ki böyle olması gerekir ama bak bunlar böyle yapabilir derim her zaman. Beni takip edenler bilir. Ben bu kadar bildiğim halde, bu kadar kafam çalıştığı halde açık kapı bırakıyorum. Bunlardaki özgüvene hayranım ya. Bunlardaki özgüven, daha önce de dedim, binde biri bende olsun, lan dünyayı fethederim ya. Dünyayı fethederim ya. Bunlardaki özgüvenin binde biri yeter bana. Binde biri ya. Cahil cesareti. Cahil cesareti. Hiçbir halt bilmiyorlar. Bıdı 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 bıdı. Karşısına da koymuş, bulmuşlar insanları. İnsanlar zaten güzel bir şey duymak istiyor. Ne deseler inanacak tipleri bulmuşlar. Canlı yayını da açıyorlar. Bu e, çok zeki arkadaşlarımız da gidiyorlar bunlara hediyeleri boğuyorlar. Hediye mi ne bok gönderiyorlarsa artık işte onlara. Para mara nasıl gönderiliyor bilmiyorum o TikTok mevzunu tam olarak. Onları da gönderiyorlar. Oh bunlar kapatıyor şeyi, canlı yayını. Oh diyor ya. Enayileri yolduk yine diyor. Tamam mı? Daha önce de söyledim. Bunu yapanlar bak çoğu da hatta hepsi cezaevinde yattık çıktık diyorlar. Kendi ranza arkadaşınızın çocuklarının rızkını yiyorsunuz. Yalanlarınızla. Ve devam edeceksiniz. Ve size o parayı verenler de hak ediyor kardeşim. Onlar kazıklanmayı sonuna kadar hak ediyor. Hiç acımıyorum artık. Hiç acımıyorum. Hiç acımıyorum. Şöyle kapatayım. üç yıl olarak verilmesi gerekiyordu. Bakan da açıkladı, üç yıl olarak verilmiş. İnşallah beş olur. İnşallah yedi olur. İnşallah on olur. Ama bu salaklar dedi diye olmayacak o. Çünkü bu salaklar öyle olacağını zannediyorlardı. Görüşürüz.